Tamam neyse. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben çok uzun zaman sonra vlog çekiyorum ve bu vlog herhangi bir şey içermeyecek aslında. Yani birkaç saat sonra kahvaltıya gideceğiz. Orada falan belki bir şeyler çekerim. Ee, telefonum hala aynı telefon. Evet, yüz yıl önce vlogları çektiğim o telefon bu. O yüzden kalite ve ses aynı yani. Eski videolarımı ara ara gidip izliyorum. Bu arada saçla ilgili problemlerimi hala çöz çözmüş değilim. Neyse. Ee, az önce bir tane shorts videosu yükledim. Çok saçma, TikTok'ta çektiğim bir şeyi. Ee, şu anda kuzenimin yanında ama onu gösteremeyeceğim. Başı açık olduğu için. Başı kapalı da olsa gerçi göstermezdim galiba, değil mi? Evet. O yüzden kahvaltıda da onu gösteremeyeceğim. Annem, kuzenim, ben üçümüz kahvaltıya gideceğiz. Ee, dün çok fazla uyudum. Yani dün aslında geç uyudum zaten. Sabah ya bu saat dün kaçta uyudum ben? Kaçta uyuduk dün ya?
Doqquz.
dokuzda falan uyuduk ve akşam sekiz buçuk gibi uyandım. Korkunç bir şey bence de ama burada gerçekten uyku düzenim yok yani. Kötü de demeyeceğim. Yok yani direkt. Köydeyken çok iyiydi. Köyde otomatik olarak akşam uyuyup sabah sekize dokuza en geç uyanıyordum. Mutlu çocukluğum. Neyse öyle. Ee, şimdi acıktığımız için yemek yiyeceğiz. Saat kaç?
on yeddiyə işləyirəm.
altı on şu anda saat. Ee, öyle yani. Bizim rutinimiz bu. Neredeyse her gün. Ay umarım sesim geliyordur. Tam böyle mikrofonu oraya eline resmen kapatıyorum. Ee, kulaklıkla izleyenlere saygı duruş.
Vurmuşam da.
Hmm, merhaba arkadaşlar. Biz geç kalacağız. Biz kahvaltıya geç kalacağız. Biz aç kalacağız. <laughs> Neyse. Gerçekten bu arada geç kaldık. on iki buçuğa kadar kahvaltı ve şu an saat e, on iki yirmi. Evet. Ee, yazdık, dedik ki bizim için kahvaltı hazırlayın, geliyoruz dedik. Şimdi gideceğiz bakalım. Bu arada kombinim çok sıradan. Ay ev çok dağınık ya, gösteremem. O da çok dağınık. Saçlarımı da düzleştirmedim. Yani birazcık garip ama olsun. Öyle böyle bir makyaj yap denedim kendimde de nasıl duruyor. <laughs> Çok heyecanlı, neyse. Sakız çiğnememe de yani gıcık olmayın. Olduysanız bile umurumda değil. <laughs> Neyse tamam. Salak salak davranmayayım da. Şey, um, gidiyoruz şimdi. Hadi bye. Arkadaşlar ben um, YouTuber olduğumu unutmuşum. Şimdi e, yolda falan çekmedim. Zaten boş verin, yolda güzel değildi.
Hovsan.
Şöyle bir yerdeyiz. Hmm. Sizlerle daha fazla detay umarım paylaşırım. Umarım unutmam sizi. Fotoğraf çekiliyoruz şu anda. Selfie çektik de beğenmediler. Arkadaşlar bu mekanda ilk defa kahvaltıya geldik ve geldim. Geldik evet. Ve hiç beğenmedim. Beğenmedik. Hiçbir şey yok. Neyse anlatırım sonra size. Arkadaşlar şimdi ben tam arkalarından konuştum. Tam kötü. Sayın arkadaşlar dün e, hafızam dolduğu için videoma devam edememiştim ama size anlatacağım birkaç bir şey var. Şimdi birazdan devam edeceğim. Arkadaşlar size çok önemli bir şey anlatacağım. Şimdi e, görüntüsünü buraya bırakıyorum. Tamam mı? Videosunu. Tamam. E, şimdi e, bizim dayımlarda sarı bir tane kedi var. Bu arada adı da Sarı. Direkt yani çok yaratıcılar. Neyse. Ee, onun yavruları oldu. Dört tane. Bir siyah, üç tane de sarıydı, tamam mı? Neyse sonra e, o da böyle yavrularını çok kötü bir yere doğurmuş. Biz de onları aldık bir tane kutunun içine yumuşak bir yer alan hazırladık. Oraya koyduk. Sonra o da gitmiş üç tanesini sadece sarıları taşımış. Siyah bırakmış, ırkçılık yapmış bildiğiniz ırkçılık. Siyahı bırakmış. Neyse biz onu bir gün sonra fark ettik. Ondan sonra aldık e, siyah yavruyu da şey yaptık, koyduk onun yanına falan. <laughs> Neyse. <laughs> Neyse. Bir gün sonra yavru maalesef öldü. Çünkü yani bir gece ben de aç kalsam ölürüm herhalde yani. Neyse ondan sonra e, bir gün bir baktık. Almış yavrunun bir tanesini ağzına evin kapısına getirmiş. Dedi ki ne oluyor kardeşim? Ne oluyor yani? Yanlış geldin. Burası değil. Burası değil. <laughs> Sonra biz onu aldık. Yavruyu bırakmıştık. Götürdük. Yine aynı yere <laughs> koyduk. Neyse sonra e, hala işte tekrar ısrarla taşı, taşımaya çalışıyor. Eve getirmeye çalışıyor, tamam mı? Neyse sonra evin şu burayı evin evin kapısı, tamam mı? Sol taraftan e, sol tarafa gitti, tamam mı? Biz dedik ki ne yapıyor acaba? Sonra oradan duvara tırmandı. Ağzında yavruyla. Ben dedim ki yavru düşecek, ölecek. Zaten ben onun, onun yerine koyarken yavru düşmüştü. Çok kötü hissetmiştim kendimi. Hani bir şey olsaydı üzülürdüm. Neyse. Ondan sonra
Bəlkə də ona görə elə qalıb, balaca qaldı.
Olabilir. Bilmiyorum. Neyse. Ondan sonra yavruyu aldı ağzında hala. İkinci kata çıktı. Oradan camdan içeri girdi. Üst kata. Bunu aklında tutmuş. O şemayı kafasında çizmiş ve orayı planlı yani. Her şey planlı. İlla ki eve getirecek bir şekilde. Nasıl olduğu fark etmiyor. Neyse. Ondan sonra ya neyse. Ondan sonra aldı hepsini. Biz artık dedik tamam o zaman kapıyı açık bırakalım da madem hani oradan getirsin yani o kadar eziyet çekmesin. Taşıdı yavruları. Sonra e, biz gittik. İşte dayımlar köye gitti. Ben köye gittim. Herkes gitti. Onlar döndüklerinde e, yav, yavrunun bir tanesinin sesinin geldiğini fark etmişler. Ama ikinci katı da hani direkt kata çıkarmamış. Böyle merdivenle tavan arasındaki boşluğa götürmüş yavruları. Ve yani ulaşamıyoruz oraya, tamam mı, hiçbir şekilde. Hani öldüler mi kaldılar mı bilmiyoruz. Neyse bir tanesinin sesi geliyor. O kadar fazla miyavlıyor ki artık dayım dayanamıyor. Orayı açıyor. Oradan alıyor yavruyu. Neyse sonra sanıyorlar ki, sanıyoruz ki yavruların diğer ikisi öldü. Ama yok, öldü tamam mı? Öldü sanıyoruz. Ve hani onları oradan alamayız da. Neyse bayağı iki hafta falan geçti. Dün kuzenim e, dışarıda bir tane hmm, ne deniyor ya böyle <laughs> depo gibi bir yer var, tam küçük. Böyle bir sürü işte ten... <laughs> Neyse orada bir sürü şey var. Kuzenim oraya giriyor. Böyle bir ses duyuyor, tamam mı? Sanıyor ki fare falan girdi sanıyor. Kaçıyor hemen dışarı. <laughs> Çıkıyor. Evet arkadaşlar, ben size geçen gün olayın devamını anlatıp bitirmemişim. Onu fark ettim. Kuzenim o küçük, bu arada çok oynadığım için büyümeye devam ediyor şu sivilce. Neyse kuzenim, ah, aslında bunlar mor ama siyah gibi duruyor ve normalde rengi çok güzel ama böyle baktığım zaman ben de sinir olmaya başladım. Daha dün gece sürdüm. Ee, neyse sonra kuzenim oraya tekrar dönüyor, bakıyor ve o öldüğünü sandığımız iki yavru kedinin aslında orada olduğunu görüyor. Anneleri onları gizlice orada büyütmüş ve e, şu anda hiçbir şekilde onları oradan alamıyoruz. Sürekli saklanıp duruyorlar. İnsan görmedikleri için çok korkuyorlar. Yani böyle kedilere bakıyoruz, bizi tanımıyorlar. Bu arada Tanıştırayım. Evet, beyazlarım var maalesef. Neyse, çok fazla konudan konuya atladım, fark etmişsinizdir. Ee, Ankara'ya, yani Türkiye'ye genel olarak hemen hızlıca dönmek istiyorum. Çok özledim evimi, her şeyimi, eşyalarımı, yatağımı, her şeyimi çok özledim ve gerçekten güzel planlarım var. Döndüğüm zaman yapmak için sabırsızlandığım bir sürü şey var. Bu arada e, galiba bir kişi, hiç tanımadığım birisi kanalıma abone olmuş. Onu da selamlıyorum. E, umarım kanalım birazcık böyle bir en az yüz kişi tarafından keşfedilir ve birkaç soru gelir. Ben de soru cevap videosu çekerim. Ee, YouTube'da izleyip iz, izlemediğim birkaç tane Ankara vlog videosu kalmıştır. Bu arada vlog kelimesini söylemek bana çok zor geliyor. Neden bilmiyorum. Hani orada yumuşak G oluyor mu? Hani yumuşuyor mu? Vlogu mu? Vlogu mu? Onu hala bilmiyorum. Vlogu olması gerekiyor bence. Neyse. Ee, ondan sonra ne diyecektim? Çok az vlog kaldı izlemediğim. Onların hepsini ben çekeceğim. Ankara'da bence çok az vlog var. Hani yeteri kadar yok. Ben çekeceğim, merak etmeyin ve gerçekten sıkıldıkça kendi videolarımı izlemeyi sevdiğim için bu benim için çok iyi bir çok iyi bir çok iyi bir şey. Çok da şey bir cümle kurma, kurmama gerek yok. Gerçekten son zamanlarda Türkçe çok az konuştuğum için, yani iki aydır, normalde son beş senede Azerbaycan'a hiç gelmemiştim ve e, çok az Azerbaycanca konuşuyordum. Ama iki aydır burada olduğum için ve sürekli Azerbaycanca konuşmak zorunda kaldığım için Türkçeyi kullanmamak bana unut, yani o saçmalıyorum ya, unutmam imkansız bir şey zaten de. Neyse, e, anlatacağım başka bir şey yok. Birkaç gün sonra Türkiye'de olacağım zaten. Umarım hafızam yeterli olur ve Türkiye'ye dönüyorum videosu çekebilirim. Şimdilik bay bay. Bu arada size birkaç tane Azerbaycan'a çektiğim fotoğrafları göstereyim mi bu videoda? Hani şu an. Bence evet.
Qoy mən yenə söhbət açım ilk baharımdan. Nəğməm ilə bir də keçim öz diyarımdan. Bol bəhrəli Muğan düzü, mil düzü, Şirvan düzü, gəl gəldir şən Azərbaycan.
Tər güllər şəfalıdır, göy göllə səfalıdır, hər yanı gülşən Azərbaycan. El qızları düzüm düzüm kür qırağında, min gül açır Gəncəmizin hər budağında. Dost elləri Qarabağın dağ bu qarlıdır, gen çölləri bu torpağın xoş baharlıdır. Bol bəhrəli Muğan düzü, mil düzü, Şirvan düzü, gəl gəldir şən Azərbaycan.
Deməz. Demədi. Mən deyəndə demədi, xeyir. Ya, sonra demədi ki,